Evet değerli dostlar, YouTube katıl çekilişimiz dün itibariyle son ermiştir. Bu akşam saat dokuzda canlı yayında çekiliş yapacağım arkadaşlar YouTube katıl üyelerim arasında ve bir çift bu vurgun yavrumu hediye edeceğim. Bakalım kime çıkacak. Bu arada YouTube katıl üyelerimin görüntülerini, hani bir haksızlık, bir kafa karışıklığı olmasa, olmaması açısından şimdi ekliyorum arkadaşlar. Bu yavrular akşam sahibini bulacak. Bakalım kime nasip olacak. Hediye çekilişte. Dün itibariyle biliyorsunuz sona erdi. Şimdi e, YouTube katıl üyelerimin isimlerinin yer aldığı tabloyu paylaşıyorum. Akşam görüşmek üzere. Tekrar hatırlatma yapayım. Tekrar hatırlatma yapayım. Temmuz ayında üye olanlar ilk üyeler oldukları için iki kere çekiliş hakkına sahipler. İtirazı olan, bir sorusu olan varsa yorumlara yazabilir.